Evet sevgili Belçika Haber takipçileri, Kadir Özmen takipçileri ve Gezi Yorum programında bugün neredeyiz? Yine çok önemli bir yerdeyiz. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır dediği ve atına bindiği sırada düştüğü Gazitepe'deyiz şu anda. Gazitepe'de yine Ankara'nın Polatlı ilçesinden Yunak istikametine doğru gelirken 30 kilometre Mehmetli Köyü, Ilıca Köyü'nü geçtikten sonra karşınıza çıkacak. Şu gördüğünüz alanlar savaşın yapıldığı alanlar. Gazitepe'yi birazdan göreceğiz zaten. Evet, görüyorsunuz Gazitepe anıtını. İstiklal Harbi Sakarya Meydan Muharebesi'nde burada şehit olan askerlerimizi Allah nurlar içinde yatırsınlar. Baba adı Kerim, adı Ahmet. Ahmet 1314 Kerimoğulları lakabı, Antalyalı piyade er. 8. ayın 8'i 1337 miladi takvim. Evet, Ülfet adı, baba adı Mehmet, Deli Adem lakabı, Bolulu piyade er, 8. ayın 25'i 1337. Mehmet Ahmet baba adı, doğum yılı 1312, Çilingiroğulları lakaplı Burdurlu piyade er, yine 8. ayın 25'inde şehit oluyor bunlar. Bu tepede şehit oluyor bu askerler. Mehmetçiklerimiz. Yine adı Hasan, baba adı Hüseyin, Samedoğulları Çorum, Süleyman, baba adı Abdil, İsakoğulları lakabından yine Çorumlu, Mustafa Mehmet Karamanlı, İbrahim Ömer Konya, Mustafa Hüseyin, Hacı Hüseyinoğulları lakabından Konya, Dibekoğulları lakabı Mehmet Abdullah Muğla, Ethem Satı, baba adı Ali Sakaryalı, teğmenmiş kendisi. Recep Ali Samsunlu, İsmail Hasan Zonguldaklı, bunlar da tamamı 8. ayın 25'i 1337'de burada şehit düştüler. Mekanları cennet olsun. Allah nurlar içinde yatırsın hepsini. Evet, muharebe Sakarya İstiklal Harbi Sakarya Meydan Muharebesi Gazi Tepe şehitliğindeyiz. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Mustafa Kemal Atatürk ulu önderimiz ve şehitlik anıtı hakim bir tepede ve sizleri karşılıyor zaten. Yol kenarlarından görürsünüz. Çok muhteşem bir yer. Gelin hep birlikte gezelim. Şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlara duacıyız. Bu vatan onlara çok şey borçlu. Türkiye Cumhuriyeti bu savaştan sonra kuruldu sevgili arkadaşlar. Anlattığım tabir üzere de görüyorsunuz, insanlar eskiden lakaplarıyla anılıyordu. Birazdan şimdi Sakarya Meydan Muharebesi'nin yapıldığı alanı da göstereceğim sizlere. Savaş <coughs> tüm hızıyla şu gördüğünüz ovada oldu. İşte Yunan kuvvetleri bu tepelere kadar geldiler. Bu tepeleri aştıktan sonra burada askerlerimiz 22 gün ve 22 gece burayı savundular. Bu tepede can veren şehitlerimizi az önce okuduk. Ve ardından diğer tepelerde kuşanan Türk askerleri vatanı müdafaa ederek, önüne sürükleyerek İzmir'e kadar kovaladığı Yunan askerini tarihte biliyorsunuz zaten. Şu gördüğünüz ovalarda nice kanlar döküldü, nice şehitler verildi. Buraları gezmek, görmek, şehitlerimize dua etmek lazım. Gelmeniz lazım. Muhteşem yerler. Burası Gazi Tepe Şehitliği. Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün de atına binerken düşüp kaburgalarını kırdığı tepe burası sevgili takipçilerim. Daha sonra Ankara'ya hastaneye götürüldüğünde benim acım acı değil, önemli olan vatan müdafası diyerekten ayağa kalkıp tekrar ordunun başına geçtiği tepe, Gazi Tepe diye anılır. Evet sevgili arkadaşlar, bu gördüğünüz şehitlik anıtı ama bu tepenin çok büyük önemi var Kurtuluş Savaşı'nda. 12 Ağustos 1921 günü Başkomutan Mustafa Kemal yanında Fevzi Paşa, İsmet Paşa, Kazım Paşa, Tevfik Bey ve Yarbay Ali Salih olmak üzere Albay Halit Bey'in komutasındaki 12. grubu ziyaret etmek için iki arabayla grup karargahının bulunduğu Toydemir köyüne gelmiştir. Grup Sakarya Nehri boyunca demir yolundan Yıldız Dağı'na kadarki kesimde tertiplenmişti. Karargah incelemesi ve durum değerlendirmesini Mütakip savunma hattının incelenmesi maksadıyla Yıldız Dağı'na çakılmış bazı mevziler gezilmiştir. Cephenin güney kısmının görülmesi için buradan arabalarla İnler Köyü'ne intikal edilmiş. Sakarya Nehri'ne karışan Ilıca Deresi'nin oluşturduğu vadinin daha iyi incelenebilmesi için de köyün güneybatısındaki şimdiki şu an bulunduğumuz Gazi Tepe olarak anılan tepeye çıkılmasını uygun bulunmuştur. Tepe üzerinde cephe hattını inceledikten sonra atına binmek üzereyken ayağı üzengiden kayması sonucu atından düşmüş ve birkaç kaburga kemiğinin kırılmıştı. <coughs> Bu haber Yunan saflarında Türk başkomandanının bir kaza sonucu öldüğü şeklinde de yayılmıştı. İstanbul'daki belli kaynaklara kadar ulaştırılmış Müslüman Türkler arasında büyük üzüntü ve ümitsizlik yaratmıştı. Ancak haberin tekzibi bir süre sonra kazanılacak zaferle yapılacaktı. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Gazitepe'de emniyet kuvvetleri tertiplenmiş ve emniyet harekatı icra edilmiştir. İnler Katrancı batısı istikametinde ilerleyen 3. Yunan Kolordusu'na bağlı 10. Tümen ile Keçikıran istikametine doğru ilerleyen 1. Yunan Kolordusu'na bağlı 2. Yunan Tümeni 23 Ağustos'ta topçuların desteğinde taarruza 8. ve 15. Tümen Emniyet Birlikleri çetin bir muharebeye tutuşmuş, sabah saatlerinde başlayan muharebeler sonucunda Temirözü Deresi, şu anki Katrancı bölgesi dahil güney sırtlarını ele geçirmişti. Buradaki emniyet harekatı esnasında 13 şehit verilmiştir. Gazitepe'deki anıt bu şehitlerimizin anısına 2003 yılının Ağustos ayında inşa edildi. Bu anıt sevgili izleyiciler. Buraya aracınızla çıkabiliyorsunuz. Aracınızla buraya kadar gelebiliyorsunuz. Aracınızı park ettikten sonra da şehitlerimizin anıtını ziyaret edebilirsiniz. Muhteşem bir manzarayı da görebilirsiniz burada.
Ya benimki anladım. Hemen baştan kesti dedi, ben işte bekarım dedi. Bakireyim dedi. Anam da bakire dedi. Ama gariban dedi. Garip. Akıl melekeli olsun. Hesap beraber yedik. 300-500 lira verdik.
Baba tamamdır.
Çektin mi Kadir abi?
Ha.
Ne düşünüyorsun Kadir abi?